Kişilik bozuklukları dürtülerini kontrol edememe durumlarıdır. Duygularını regüle edemezler bu kişiler. Dış dünya ile uyumlu, barışık olamazlar. İşlevselliklerinde bozulmalar olur. Adaptif olamama, abartılı reaksiyon gösterme veya az reaksiyon gösterme söz konusudur. Ya da uygunsuz reaksiyon gösterirler. Bağlanma problemleri, travmaları vardır. İhmal edilmişlerdir. Çocukluklarında gelişim basamaklarında takılmaları vardır ve tamamlanmamış gelişim problemleri olabilir. Doğum öncesi, doğum sırası veya sonrası koşulları kötüdür veya psikiyatrik hastalıkları vardır. Kişinin kendine özgü özelliklerinin bütününe kabaca biz kişilik diyoruz. Dışsal olarak algılanandır kişilik. Kendilik ise içsel olarak algılanan ve kişinin kendisini nasıl algıladığıdır. Sahip olduğu özellikler toplumsal uyumu bozuyorsa, işlevselliğini bozuyorsa, sürekli sıkıntı yaratıyorsa o zaman kişilik bozukluğu üzerinde düşünmek gerekir. Kişilik bozukluğu olması için bir süre değil uzun süre bu problemli alanların devam etmesi gerekir. Bu özellikler ego sintonik kişinin benliği tarafından kabul edilen bir durumdur. Egoya yabancı gelmez. Bu kişiler kendilerini değil çevrelerini problem olarak görürler ve kendilerini değil çevrelerini değiştirmeye çalışırlar. İşlevsel olmayan bu özelliklerine sıkı sıkıya sarılırlar. Disosyasyon, fantezi, izolasyon, yansıtma, splitting, bölme, pasif agresif davranışlar ve yansıtmalı özdeşim kullandıkları savunma mekanizmalarıdır çoğunlukla. Ego işlevlerinde, süperego işlevlerinde, benlik imgesi ve benlik saygısında problemler vardır. İnsan ilişkilerinde sıklıkla sorunlar yaşarlar. İçgörüleri olmadığı için yaşadıkları güçlükleri kendilerinden kaynaklanan bir problem olduğunu görmezler. Strese dayanma eşikleri çok düşüktür. Dürtü kontrolleri çok zayıf olduğu için dürtülerini kontrol etmekte zorlanırlar. Toplumsal görülme sıklığı %6 ile 9 arasında değişir. Yargılama yeteneği olması ve davranışların olası sonuçlarının tahmin edilmesinde kişilik çok önemlidir. Yargılama bozulduğunda kişilikte de bozulmalar oluyor. Kendi davranışlarının diğerleri üzerinde nasıl bir etki yaratacağını hesaplayamazlar. İç gerçekliğin dış gerçeklikle uyumu bozulur. Süperego gelişmemiş kişiler değerler ve de geliştiremezler ve değerler doğrultusunda hareket de edemezler.